Bazen bir şehri bir yıl çalışıp gidiyorum yani. Mesela Devrek abi, ben Devrek'e hayranım abi.
Zonguldak.
Evet abi, Zonguldak, Devrek bir kere insanı psikolojik olarak bir şehirden bastonu pazartesi pazarı abi.
Bastonu ünlüdür. Başka nesi var?
Ve insanlar o kadar keyifli ki yani. Sanki sırtlarında hiç, mesela ben Almanya'ya gittiğimde bazen öyle hissediyorum yani. Almanya'ya gidiyorsun, hiç böyle trafikte insanlar sana çok saygılı vesaire bilmem ne, aşırı bir şey var yani. Devrek'te de abi ne kadar mutlu olabilirsin yani.
Stressiz değil mi?
Ya bir Alparslan kestanesi var, nohut kadar ya. Yani o kestaneyi böyle atıyorsun şey fındık kadar.
Fındık kadar biliyorum.
Abi öyle bir bal kabağı getiriyor ayrı. Börekleri ayrı yani. Devrek'e de e, çok ekstra bir sevgim var ya. Yani o madene de iniyoruz beraber biz. E, madenciler yani o hayat başka bir hayat yani. bin sekiz yüz altmış kararnamesiyle bin dokuz yüz altmışa kadar Devrek'te doğan herkes madene inmek zorunda, bütün erkekler. Yani o, o dramın üzerine o kadar mutlu bir hayatı nasıl inşa etmişler? Ne kadar iyi insanlar. E, ve işte bizim zamanında bütün bu Osmanlı'nın sanayi temelleri, yapılan bütün o kadırgalar, bilmem neler, oradaki ağaç kesme şeyleri var, kanunnameleri. Bir yandan, bir yandan ormanda çalışıyorlar, bir yandan da yer altında çalışıyorlar. Yani benim için özellikle o Zonguldak, Devrek, orada gittiğim manda yoğurtçuları, dondurmacılar, Zonguldak'ın diğer ilçeleri de bence şey, zaten bu e, komiyle biz bir seyahatname hazırlıyoruz biliyorsunuz. Şimdi dört ve beşinci cilt geliyor. Aşağı yukarı dört yüz elli sayfa. Ee, sanırım e, Zonguldak ve Devrek iki yüz sayfa. Yani o bayağı Zonguldak ve Devrek yazdım.
Oo.
Çünkü e, bir kere Zonguldak'ı edebiyat üzerinden anlattım. E, hepimiz biliyoruz o Kelebeğin Rüyası'ndan dolayı Rüştü Onur'la Muzaffer Tayyip'i ve onların hocası Behçet Necatigil, onun hocası Abdülbaki Gölpınarlı. Yani bir edebiyat Zonguldak'ı anlattık. Arkasından birkaç kere madene indim ben. Onlarla beraber böyle bir şey yaptık. Yani nasıl iniyorsun, nasıl öğlen yemeği yiyorlar, nasıl akşam yemeği yiyorlar, o mesailer nasıl? Bir kere bir de madenciler ve büyük madenci yürüyüşü üzerinden bir Zonguldak anlattım. Çünkü bütün şehir Zonguldak'tan Ankara'ya yürümeye karar veriyor. İşte o Ocak ayının başı hemen herkes Devrek'e gelmiş e, ve oradan Bolu'daki karayoluna çıkacaklar. seksen bin kişiler ve bütün Devrek halkı diyor ki kapıları açın. Herkes apartmanların içinde yatsın, evlerde yatsın. Bütün çaycılarda çaylar bedava, lokantalar bedava. Herkes ya inanılmaz bir şey yani acayip bir şey var. O anları yaşayınca sonra tekrar e, yola koyuluyorlar, onları yolcu ediyorlar. Yani bütün o hayat zorluğu, yüz yıldır sadece şeyde çalışıyorlar, e, madende çalışıyor.
Madende.
Yani bu nasıl bir hak yani, anlamadık ki. O yüzden hani orayı bir de maden üzerinden, E, o bütün o e, grevin sonunda tabii biz ilk büyük maden faciasını yaşıyoruz. O üç yüz kişinin e, Gureysu patlaması Zonguldak'ta olduğunda madenler aylarca boş kalıyor. E, bu eylemlerden sonra tekrar madene döndükleri zaman büyük patlama oluyor ve e, iki yüz altmış altı kişi vefat ediyor. Onların hepsinin üç yüz doksan bir miydi?
bin dokuz yüz doksan bir galiba değil mi? bin dokuz yüz doksan bir galiba.
bin dokuz yüz doksan bir evet. E, sonra bunların hepsinin bir anıt sayfa yapmak istedim kitabın içinde. Onların hepsinin ismini bir analım dedim. O yüzden de Zonguldak, Devrek, işte edebiyat vesaire derken Zonguldak iki yüz sayfaya çıktı.
iki yüz sayfa oldu.